Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Minecraft serisine başlıyoruz. Galiba bu videoyu atmamıştım. Attıysam devamı olur. Susun lan. Evet, yeni seri dedim size. Ee, kusura bakmayın, düzenli video atamadım. Ama bu saatten sonra atacağım. İnternet acayip kötü kasıyor. Heh. Biraz düzelsin. Size bu bölümde yani haritayı anlatacağım. Ama bu şey diğerleri gibi olmayacak. Anam ne oldu? Ee, arkadaşlar az önce özür diliyorum. Bir anda oyun diye kapandı. Ee, bu ne demiştim en son? Bu seri diğer seriler gibi olmayacak. Bu seriler karakterimize bir ad bulalım. Ne diyelim karakterimizin ismine? Eee karakterimizin ismi Ahmet olsun. Ya da vazgeçtim. Bora olsun. Bora. Şimdi bu Bora. Bu, bu burası ev. Şimdi ilk önce size gezdireyim. Yani bu hikaye tarzında yaşatacağım ben. Köy. Az önce hiçbir şey görmediniz. Burası benim. Lan yürü git. Burası benim evim. Evet. Burada minik bir akvaryumum var. Çık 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 balıklar var. Oyun kasıyor. Özür dilerim. Burası yatağım. Burada yatağım var. Ee, burada olan köylü. Yürü git. Burada maden şeyim var. İşte görüyorsunuz, ben niye anlatıyorum ki? Burada birazcık param var. Mahmut abiye gidelim. Evet. Dediğim gibi Mahmut dedim. Burada benim ineklerim var işte. Bunlar çok önemli değil. Burada geçen sezon bilmiyorum. Oo, küçük atımız büyümüş. Ben küçük koymuştum. Garabaş. Bu anam bu değil. Diğeri Garabaş. Bakalım bu sakinleşsin biraz. Geçen sezon, yani bir önceki sezon ne koyduğumu tam hatırlamıyorum. Ama bunun ismi Garabaş. Yani standart bir isim koymak istedim. Burada kedi var. Kedi kedi kedi. Oyunum çok kasıyor. Bu şeyler için hapishane yaptım. Burada korumalarımız var. Selam. Bir dakika ben bir ayarlayıp yapamadım ama burada hapishane var. Bunlar niye açık? Ama burada göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Lan lan yürü git. Bak tükürecek. Tükürdün ya ben şimdi seni.
Tükürsen ağzına ben de tükürdüm bak sen. Merhaba Koyun Bey. Burada hapishane var. Girmek bir türlü nasip olamadı. Şimdi bölümü bu hemen çekeceğim. Belki bölümü akşamı için atarım. Burada şey var. Buraya hani üstündeki her şeyi koyuyor. Şimdi gideceğim set alacağım. Bu burası hapishane, gösterebilirim değil mi? Tamam. Bu arada konuşma canlandırmalarını yine ben yapacağım. Burası yatak. Bildiğimiz yatak yani. Burada sandık var. Hadi kardeşim hadi. Burası göstermek için mi? İşte hep böyle yapacağım. Burnumu kapatıp yapıyorum. Çünkü hiç seslendirici yok. Hemen kapattım. Şimdi Mahmut abiye uğruyorum. Merhaba Mahmut abi. Hatırladın mı beni?
Kardeşim be ya, hatırlamaz olur muyum ya?
Yine hep böyle yapacağız. Ben de vallahi abi ben de. Onun sesini kapatayım. Ha, ben de özledim ben de. Buradaki setleri ben biliyorum. Yani fiyatları. Bu ee, elli elmas. Ben zaten biliyorum Mahmut abi.
Bak vurma, polisi ararım ha.
Ha, o korumalar bir de polis var. Bu on elmas. Bu pijama gibi bir şey. Bu beş elmas. Yani bunu alacağımı düşünmüyorum. Şimdi set alacağım. Bu on beş elmas. Bu yirmi elmas. Bu da yirmi beş elmas. Şunların fiyatını bilmiyorum. Bir tane kalkan alacağım. Bir de eğer alacağım. Netherite elli elmas ama seni alacağım bebeğim. Şu anda değil. Galiba ilkten biraz absürt kaçacak ama elmas set alacağım ben. Hemen geliyorum Mahmut abi. Ha daha durun daha durun şimdi alacağız da. Hemen beş dakika olmuş ya. Burada da banka var. Geçen serileri izlerseniz şeydi. Banka inşaat halindeydi. Şimdi oldu. Burada da korumaları var. Soyacağım, soyacağım. Bu bir tane çalışan, ha. Ben bunu yani ben bu bölümü daha önceden çekmek istemiştim. Çekemedim. Yani çektim ama yükleyemedim. Bu köylüyü öldürmüştüm ben orada. Ben çalıştırmak. Selamun aleyküm. Beni burada işe alabiliyorsunuz mu iş?
Tabii kardeşim ya, alırız. Ama günlük ne kadar elmas istersin?
Abi siz bana günlük iki elmas verin. Ben okeyim.
Tamam kardeşim, yarın gel başla.
Tamam. İşte artık ben de burada çalışacağım lan. Hoppa. Tamam lan, çalışırsan çalış. Yürü git. Hepsi çok az. Bir şey diyeceğim, ben artık burada çalışıyorum. Çalışacağım. Burada ne var?
O seni hiç alakadar etmez. Onu tek müdür bilir.
Tamam. Tamam madem öyle ben gidiyorum, yarın gelirim. Ha, o bölümde başlayacağım. Günlük iki elmas çok iyi. Bankayı gösterdim. Başka göstermediğim bir yer yok. Bu arada burada full kameralarla izleniyorum. Yine çok önceki serilerimizden ne seriymiş. Bunları kamera yaptım yani. Başka ne yapabilirim ki? Hemen gideyim, git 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 git. Evimi zaten gezdirmiştim. Şimdi Karabaş'a madem ben elmas set alacağım. Ona da elmas eğer alalım. Benim kaç elmasım var? Olmadı kılıcımı da satarım. Bankaya çalışacağım, gideceğim. yirmi altı yetmez. Ben gideyim biraz bir bankada çalışayım. Belki elde, elde ettiklerim ne olur. Evet, bu arada ben az önce yanlış anlamışım. İki elmas blokmuş. Şimdi hemen bozdurayım şunları. Zaten bozdursam seti alıyorum. Evet yani biraz böyle kaçamaklar olacak. Çünkü paraya ihtiyaç olacak. Mahmut abinin yerini devralacak Onur. Ha, Bora pardon. O yüzden lazım olacak. Hemen gidip seti alıp bu bölümü bitirmem lazım. Hemen şimdi orada görüşürüz. Geldim. Şimdi ben ne alayım? İlk önce bir tane bunu alayım. Bir tane bunu alayım. Ay, yenilenir. Bir tane daha eğer. Okey. Bir de şimdi ne alacağım? Bu buğdaylarım bunun ne işi? Şunları alayım. Mahmut abi sana şunu da veriyorum. Sandığın yok mu abi? Nereye koyacağım? Al şunu. Bak sana eğer üst verdim. Ona göre hadi fiyatlama yap. Senin kaç elmasın var? Benim az elmasım var. Ee, benim kırk beş, kırk dört, kırk dört, evet kırk dört elmasım var. O zaman sana hadi bunların toplamı kırk yaparız.
O zaman sana bunları toplamanı kırkı yaparız.
Okey abim. Paranı cash veriyorum. kırk demiştin. Tutturamıyorum ya. Ah. Al ben sana kırk iki veriyorum. Al. Cuk diye attım. Şu ikiye o ikiye de senden hiçbir şey almıyorum. Ayrılıyor. Şunları bir yiyelim. Artık biz de zenginiz. Değil mi arkadaşlar? Artık. Aa, dur elmas kılıcı bırakacağız. Hop hop. Selamun aleyküm. Ben şunu bırakacağız. Bir de sana hediye olarak Mehmet abi şunu koyayım. Şimdi hemen gideyim yoksa artık depolama alanım da olacak. Hemen koş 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 koş. Karabaş Karabaş Karabaş. Hemen Karabaş'a gidelim Karabaş. Karabaş'a elmas takacağız tabii ki. Hemen şimdi üzerine çık. Hadi evcilleş. Heh. Onu da taktım. Maşallah gidiyor, zıpkın gibi gider. Ben nasıl ineceğim bundan? Heh. Şimdi Karabaş gel. Karabaş sana da elmas giydireyim. İkisi de birbirinden güzel oldu be. Evet arkadaşlar, bu videonun şimdilik sonuna gelelim. Ee, yani görüşmek üzere. Diyebileceğim bir şey yok. Bay bay.